Ağlıyorum yar, yarım kalan. Hep çok zamanlarım olmuştu benim. Gece uyuyunca geçer mi diye beklediğim Ama uyanınca geçmediğine Daha çok acıdığına Şahit olmuştu yüreğim Nedir bu geçmeyen yüreksiz Neydi ruhumu boğazımı düğüm düğmeden Sevip de sevinmemek mi Özleyip de özlenmemek mi? Ne istedim ki senden? Sıcacık bir sevgiydi istediğim. Ona da hakkım yokmuş. Ben nasıl da özene bözene sevmişim seni. Sen nasıl da kırmış, üzmüşsün beni. Seni nasıl özledim bir bilsen. Hata mı ettim seni sevmekle? Hata mı ettim yıllarca özlemekle? Şimdi en çok kendimi özlüyorum. Eski beni, eski neşemi. İçinde sen olduğunu bile bile. Nasıl üzdün bu kalbimi? Sen sevmezken beni, ben üzdüm mü seni? Unutma, hiçbir şey yarım kalan bir sevda kadar can yakmaz. Sen de yarım bıraktın Yarım sevdamız ama içimi dökemedim sana Ağlama, yar. Ağlama yar. yar Bir gün gelir Bu hasret biter Döneceğim ağlamaz Bekle beni ağlama Ağlama yar Ağlama yar Bir gün gelir bu hasret biter Döneceğim ağlama Bekle beni ağlama yarım kalan elleri Bir yarım kalan gözleri yarım kalan sözleri Ve yarım kalan kalbin Kapılı kapılar altında, Gizledi seni işte Gizledi Sen miydin beni çaresiz bırakan yoksa Ben miydim sensiz olunca çaresiz kalan Yıllarca iki cümle arasında bin parçaya bölündü yüreğim. Umut ve unut arasında sıkıştı benim. Ve baktım ki ne umudum var ne de unutmayı başarabildim. İçimden nasıl geldiyse öyle sevdim seni. İster yar bil beni ister yara. Yılların özlemiydi. Kaleme döktük dedim. İster unut ister sakla izi kalır ağlama zamansız gidişleri giden gelmeyi unutur senin gibi kalan ise yâr, gülmeyi unutur benim gibi. Bağıra bağıra anlatmak gelir, istediğim şeyleri biter, şimdi ağlaya ağlaya anlatıyorum içime. Mutlu musun şimdi söylesene sevgilim Ben içinde sen olan her şeyi sevdim de Sen Ağlamak ise ben hariç yar. her şey Bir bakışa esi düşecek değildim ama Şimdi bir gülüşle mahkum bıraktın beni Sarıldım şimdi gün ağlaya ağlaya Eskiyen kalan Sarıldım için. şimdi yarım kalan sevdan. Sarıldım şimdi Bekleyin kapalı kapılar ardında Gizlediğim sana Bu şehirde sokak lambaları yandığında Sadece onun sesini duyarsınız Can Bestekar Aziz Can